En büyük yanlışı nerede yapıyoruz? İnsanlar hakkında verdiğimiz hükümde yapıyoruz. Niye? Birine kötü dedik. Ne kadar tanımışız onu? Onun günahlarını, kötülüklerini bir kefeye, iyiliklerini, güzelliklerini, sevaplarını bir kefeye koyup tarttın mı? Hayır. O zaman nasıl bu hükmü verdin? Bir şeyine bakıp, bir tarafına bakıp hüküm verdin. Bu hüküm yanlış bir hükümdü. Bu hüküm adil bir hüküm değildi. Hükmü senin Allah'a göre vermen lazım. Ya da Allah sana neyi emretmişse, hükmü nasıl ver demişse öyle hüküm vermen gerekir. Mesela ben bir hüküm vereyim isterseniz. Hepiniz hakkında bir hüküm vereyim. Bunu samimi söylüyorum, ciddi söylüyor. Allah'a yemin ederek söylüyorum. Hükmüm neyse onu söylüyorum. Her biriniz için hüküm verirken Allah'ın huzurunda Rabbim bana hüküm ver dese, hadi sen hüküm ver. Zaten hüküm veriyoruz. Her birimiz hüküm veriyoruz. Hüküm vermeyen kimse yoktur. Bana hüküm ver dese, hükmü veriyorum. Ne diyorum? Bu kulların iman ehlidir. Bu kulların seni tercih etmiş. Bunlar seni seven kullarındır, senden haşyet duyan kullarındır. Senin rızanı isteyen, yakınlığını isteyen, cemalini isteyen, dostluğunu isteyen, vaat ettiğin cenneti isteyen kullarındır. Ben onlarda güzellikten başka bir şey göremiyorum. Hataları vardır, kusurları vardır, eksikleri vardır, yanlışları vardır, günahları vardır. Ben onu görmüyorum. Görmüyorum. Niye görmüyorum? İmanlarının nuru, güzelliklerinin nuru, kulluklarının nuru, o fedakarlıklarının nuru, o işten yana yakıla ben günahkarım demelerinin o tövbeleri, o istiğfarları onları öyle bir kaplıyor ki, o nur onları öyle bir aydınlatıyor ki, karanlık göremiyorum, günah göremiyorum, eksik göremiyorum, yanlış göremiyorum. Görüyorum ama o güzellik onları siliyor.
O karanlığı aydınlatıyor ve benim gördüğüm sadece güzelliktir. İmanlarının güzelliğidir. La ilahe illallah demelerinin güzelliğidir. Sana boyun büküşlerinin güzelliğidir. Endişeleridir, korkularıdır. Acaba Rabbim bana kulum diyecek mi? Kulum der mi? Seni affettim der mi? Sana ikram ettim der mi? Bu endişe nurları onları temizliyor. O karanlıkları aydınlatıyor. Onun için güzellikten başka bir şey görmüyor. Görmüyor ve göremiyor. Kalbinde zerre kadar iman bulunan cennete girer dedi Resulullah Efendimiz. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen cennete girer dedi. Bunlar onu söylüyor. Cennetlik bunlar. Ondan öteye, sadece cennetlik demiyorum. Bunlar seni istiyor. Bunlar senin rızanı istiyor. Yakınlığını istiyor. Yani seve, seni seven kirlenmiş. Bu kir, kirlenme onun sevgisine mani olmuyor. Perde olmuyor. Çamurun içindedir. Bağırıyor, seni seviyorum diyor. Bundan daha güzel biri olabilir mi? Yok.